Ha tamam, gelmedi, tamam, ben şey değil de 19 Mayıs'ın önündeyiz.
Vallahi ne bileyim, çok heyecanlı. Hakkımızda neyse hayırlısı olsun ya.
O içeride ter dökecek, siz dışarıda ter dökeceksiniz.
Yani öyle diyelim. İki tane bizde, biri de başka okulda. Hayırlısı neyse olsun. Heyecanlıysa sıkıntı yok da heyecan çok. Bakalım nasip kısmet.
Başarılar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Heyecanınız çok şöyle
Evet. <laughs> Biraz fazla heyecanlıyım. Ama yapacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Hele ben sinema televizyon istiyorum.
Gerçekten çok güzel bir mutluluk. Bize bugünleri yaşattıkları için tüm öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Benim asıl mesleğim ambulans şoförü. Ben bu işte çok hızlıyım. Fakat ben inanıyorum ki bugün bütün öğrencilerimiz bizden daha hızlı olacak ve bizleri mahcup edecekler. Onların mutluluğuna bizleri veli olarak her zaman destek vereceğiz. En güzel günler kendilerinin olsun. Hepsine başarılar diliyorum.
Gelecek hedefim polislik ya da okul öncesi öğretmenlik düşünüyorum. İnşallah başarılarımın şeyini alırım, çabasını alırım.
Heyecan var abi, ilk sınavımız çünkü. Pek çalışamadık yani. Bilmiyorum, hedefimiz de Yok gibi yani.
Heyecan pek yok ya. Yo, zanmadım. Zor olacak zaten. Hedefler belirli değil daha.
Heyecanlıyız tabii ki. Heyecanımız, biz gençlerden daha çok heyecanlıyız. Hayırlısı olsun inşallah haklarında. Bakalım artık nasıl olur. Teselli edip geldik çocuklarımızı.